Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir Forza Horizon 5 videosuyla daha beraberiz. Bugün ekiple değilim, tek başımayım. Ekipli olmamamın tabii ki de sebepleri var. Çünkü kapışma videoları tabii ki de devam edecek. Arabalarımızı kapıştırdığımız videolar tam hızıyla devam edecek. Ancak bir ara video yapmaya ihtiyacım vardı çünkü yeni arabalara ihtiyacım var. Daha çok para ihtiyacım var. Yeni modifiyeli arabalar yapmak istiyorum falan filan. Bu videoda onları yapacağız. Çünkü bu videoda para kasmak yerine tabii ki gene para kasacağız. Ancak gördüğünüz üzere Horizon'da bir sürü şans çarkım var. İki tane süper şans çarkım var ama onu iletim merkezinden alacağız. Böylelikle hem yeni arabalar hem de yeni paralar, daha fazla paralar kazanabileceğiz. Üstüne bir de şu an ekranda gördüğünüz bu güzel Porsche Taycan'ı glitch yapacağız. Bug'a sokacağız. Diğerlerinden habersiz bir şekilde yapacağız bunu. Bazılarınız yorumlarda yazıyordu. Ben de sonunda araştırdım. Özür dilerim, biraz geç kaldım. Araştırdım ve bu Porsche Taycan yaklaşık 600-650 km hıza falan çıkabiliyormuş. Tabii ki de doğru modifiye ve doğru glitch'i yaparsanız, yani doğru bug'ı uygularsanız daha fazla Forza için her zaman olduğu gibi like atıp düşüncenizi, oyun hakkındaki taktiklerinizi ve bug'ları yorumlarda belirtebilirsiniz tabii ki. Şimdi çarklarla başlayacağız arkadaşlar. Bayağı bir çarkımız vardı. 60 seviye oldum ben. Kaç tane çarkım var açıkçası hatırlamıyorum. Ancak süper şans çarklarıyla başlamak istiyorum. Onlar da hediyelerde. İki tane süper şans çarkım var. Bunlar bayağı önemli. İnşallah güzel bir şeyler verir bize. Haydi oğlum, paraya çok ihtiyacım var. Ya olabilecek en kötü 3 şey geldi. Bir tanesinin üzerinde 200 bin var. Diğerinde 125 bin var. Diğerinde de mor Forza Edition araba var. Ben bir korna, bir Mercedes-Benz X-Class, bir tane de 25 bin kazandım. Olabilecek en kötü senaryo geldi şu an. Haydi güzel bir şey ver bize. Güzel şeyler istiyorum. Şans çarkı açmayı çok severim. Gene aptal bir korna. Tamam neyse, bir tane araba işimize yarar. Şu Salin mi? Salen S7 işte, neyse. Hızlı bir arabaya benziyor. Süper şans çarklarından hiçbir şey çıkmadı. Kaç tane şans çarkımız varmış? 22 tane. Haydi oğlum. Güzel bir şeyler ver bize. 250 bin tercih ederdim. Neyse, yeni araba. Gel gelelim, paramız olmazsa bu arabaları modifiye edemeyiz. <laughs> Neyse, Baturaylar sürekli stok araba isteyip duruyordu zaten. Ah, yani çok işime yaramayacak. <laughs> 125 bin gene tercihimdi. Hiç para kazanamadık. 20 tane kaldı. Para ver bana. Bir sürü Forza Edition araba geçti. Allah kahretmesin. Onların yerine BRZ aldım. Ne olur ya. <laughs> Ne olur bir şeyler kazandır bana. Haydi oğlum. 25 bin neden? <laughs> Allah'ım. Lütfen. Ne kadar şanssız bir insanım ben, delireceğim. <laughs> Hayır, etek olmaz. Hayır. <laughs> MX-5 vardı en kötü ihtimalle. <laughs> En kötü ihtimal 30 bin bile razıydım. Neden etek verdin bana?
Aptal oyun. Allah'ım yarabbim gitti bana etek verdi. 175 bin. O 250 bin evet sonunda Allah'ım. Oh tamam. Oh tamam, birazcık rahatladım. <laughs> Çok kötü başladık çark açılımına. Gerçekten çok kötü. Çark açılımlarının da daha fazlasını istiyorsanız arkadaşlar biriktirip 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 hepsini tek bir videoya saklamak gibi bir hedefim olabilir. Sizin yorumlarınıza bağlı bu. Aksi halde geldikçe de açabilirim. Ben sizin için biriktirdim, o yüzden birkaç gündür Forza videosu da gelmiyor. Özür dilerim. Çok para vardı. Çok para vardı ama biz markasını bile tanımadığım bir araba kazandık arkadaşlar. Markasını bile tanımıyorum ya. 125 bin var yukarıda ya. Bak Lamborghini vardı. Ne olur Lambo'yu ver. Bir tane daha ver, satarız be. Mustang de olurdu. Yukarıdaki Porsche de olurdu. Panamera galiba. Allah'ım 13 tane kaldı. Çok kötü ilerliyoruz. Videonun daha 4. dakikası. Kısa bir video olacak galiba. <laughs> Kısa bir video olabilir arkadaşlar. Özür dilerim. 125 bin okey. Okey haydi oğlum. Yani para okey. Bende olmayan arabalar da çok okey. Aynen mesela. Dua ederken çok spesifik olmanız gerekiyor. Bende olmayan güzel arabalar da okey mesela. Hızlı arabalar da okey mesela. Nadir arabalar çok çok okey. Yok, daha fazla spesifik olmak gerekiyor. Nadir araba geldi gene. <laughs> Ya, Allah Allah. Allah'ım süper sport arabalar lütfen. <laughs> Kategoriye girmez ama neyse. <laughs> Allah'ım yarabbim hiç para. Allah'ım ne olur sadece para istiyorum amin. <laughs> Sadece para. Ya şapka değil. <laughs> 9 tane kaldı. Şaka mısın sen? Gerçekten bu bir şaka olmalı. Videonun geri kalan yarısını Porsche'yi yaparak geçeceğiz galiba. Allah'ım. Allah'ım. Subaru'yu bile kazanamıyorum. Aptal şeyler gelip duruyor. Niye aptal şeyler gelip duruyor? Delireceğim ya. Ne para geliyor ne özel araba geliyor. Hayır. SUV hiç olmaz. Hiç olmaz. Şapka kadar kötü. Of çok güzel arabalar var başlangıçlarda, ne olur. Hadi 3 o neyse tamam, hiç yoktan iyidir. 300 bin çok güzel olurdu ama hiç yoktan iyidir. Allah'ım delirmelik ya, bu ne ya? Lütfen. İyi bir şeyler. Yani Lotus'u severiz. Elite Series, One Sport falan filan. 99 model hem de. 250 bin keşke gelseydi, milyonumuz olabilirdi şu an. Milyonlarımız olabilirdi şu an. Haydi oğlum. Aa! Aşağıda mükemmel ötesi bir araba var ya. Ya mükemmel ötesi bir Mercedes AMG CLK GT. Bu nasıl isim lan? Sadece 3 harflerden koymuşlar ismini. <laughs> Tövbe estağfurullah, 35 bin. Harika. Allah'ım. Bugün hiç yüzüme gülmüyor bu şans çarkları. Aa tamam neyse, Diablo'yu seviyorum. 125 bin daha güzel olurdu ama Lamborghini Diablo. Lamborghini bayağı bir olacak galiba. Önceki senelerde Forza Horizon 4'te Ferrari koleksiyonumuz vardı.
Bu sene de galiba Lamborghini koleksiyonumuz olacak. Gel gelin ben Ferrari koleksiyonu tercih ederim. Ferrari'cilerdenim ben çünkü. Üstümde Red Bull tişörtü olduğuna bakmayın. Ferrari tişörtümü bulamadım. Mitsubishi GTO 97 bayağı gerçekten klasik araba yapacağız neredeyse. Klasik araba koleksiyonumuz olacak. Bitti. Şaka mı yapıyorsun ya? 1 milyon kredim bile olmadı. 1 milyon kredim bile yok şu an. Şaka mısın sen? 16 tane araç toplamışım. Sağ ol ya. Ne verdin? 2000 DP ne lan? Ödüllerimizi toplayalım. Bir tane şans çarkı. Hemen açabilir miyim? Tamam sonraki. 1000 DP daha hala daha ne olduğunu bilmiyorum. Allah'ım ne olur şu şans çarkından bir şey gelsin. İyi bir şey gelsin. Allah'ım ne olur iyi bir şey gelsin. Hadi. <laughs> Ben bir tercihim olurdu. En azından güzel bir araba. Bayağı kötü. 78 tane arabam olmuş olması hiçbir şey değiştirmiyor arkadaşlar. Bir sonraki kapışmaya yeni ve güzel arabalarla çıkmak istiyordum ben. Tamam var yeni arabalarım ama X klasmanında falan adam akıllı şey yok. Otoban yarışları için X'e ihtiyacım var. Tamam otoban için Porsche'yi yapacağım şimdi. Herkesi şoka uğratacağım. Ama gene de beklentilerimin çok altında. Çünkü para bile kazanamadık adam akıllı. Keşke o aptal kornaları satabilsem. Yok arkadaşlar ya. Bakıyorum. Hiç yok. Neyse biz Porsche'mizi alıyoruz şimdi. Ayarlar bul. Hepsi de Speed Glitch yazmışlar başlığa. Anlamadım ki. Speed Glitch Fix bu en son çıkan ve 22'sinde çıkmış. Yani dün çıkmış. Bunu bir deneyelim. Kaç para bayılacağız biz şimdi buna? Çok mu bayılacağız? Düzeltiyor olabilirler, emin değilim. 28 bin iyi lan, para değilmiş. Ver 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 ver. Ben bütün paramızı harcarız diye düşünmüştüm. Şimdi şunu yapmamız isteniyor. İkinci vitesi at. Devre el frenine basılı tut ve gücü yükle diyor. Ama güç yüklenmiyor şu an. Neden yüklenmiyor? Sol tarafta güç yazılan başlıkta gücün hiç durmadan artması gerekiyor diyor. Ama artmıyor. Bu bayağı kötü. Bu no. Bu değil. Bizi kandırdılar. Paramız boşuna gitti. Allah kahretmesin. Neyse biz tamam en popülerini yapalım o zaman. Neyse 21 bin. Halen daha para değil. İkinci vitesi tak, gücü yükle. No olmuyor. Niye olmuyor ya? Güç artmıyor. Niye artmıyor? Artıyor. Geri vites de artıyor. Artmıyor. 1400'de takılı kaldı. İkiye takalım hemen. Ya olmadı. Yorumlarda ya söylenene göre herif buymuş. Hiç de popüler değilmiş. Denemekten ne zarar gelir ki? Adam videoda güya bu adamın yaptığı modifiye ile yapıyor bunu. Ya bizimkileri çok şaşırtmak istiyorum. Bunu kesin yapmamız gerekiyor bence. İkinci vitesi taktım. El frenine basılı tutuyorum ve olmuyor. Niye olmuyor? Galiba bug'ı düzeltmişler. Düzeltmişler bug'ı son gelen güncellemeyle. Allah kahretmesin, boşuna deniyorum 2 saattir. Çok üzüldüm. Ben de yapmak istiyordum. Erken yapmalıydık. Gene de son bir deneme yapmak istiyorum adam çünkü stok arabayla yapmış. İlginç. Ben modifiye ettim. Stok arabaya nasıl dönüyorduk ya? Tamam galiba evet stoğu aldım şu an. Şu an full stok. Son deneme. Artık olursa olur, olmazsa el frene basılı gazı yükle. No, düzeltmişler. Canım sıkılınca arkadaşlar üzgün olduğum zaman bu oyundaki fotoğraf moduna giriyorum ve moralim düzeliyor. Düzelmeyecek gibi değil ki. <laughs> Ya yanlışlıkla bile çekebilirsiniz güzel fotoğraflar. Bunun güzelliğine bakar mısın? Tam da çizgiye oturmuşum. Yapıyorum abi. Yapıyoruz yani. Oyunu daha güzel yapıyorlar her sene. <laughs> Yani neyse. Bu arabayı modifiye edemedik ancak halen daha paramız var. O yüzden bazı yeni çıkardığımız arabaları bari modifiye edelim. Yarışa hazırlayalım. Böylelikle bir sonraki yarışlarda En azından aklımız kalmaz. Hoş modifiye ettiğim zaman Baturaylar kızıyor ama en azından bir şeyleri modifiye etmek istiyorum. Mesela bu arabayı kesin X yapmalıyız bence. Bir bakalım. İlk önce tasarım ve boyalar. Ben genelde arkadaşlar birebir kendim modifiye yapmak yerine hazır modifikasyonları hızlı hızlı halletmek istiyorum. Daha seri oluyor. Gerçekten tasarımlar da birbirinden kötü. Şu fena değil. Hazır ayarlarda da şimdi burada bakacağız. İlk önce en popülerlerine bakayım bir. Evet, popüler modifikasyon yok arkadaşlar. 436'ya çıkanı gördüm. Evet, en yüksek 437. Tamam, onu alalım o zaman. En azından eski arabamız oldu. Her şeyi X yapmamıza gerek yok. Eskilerle de eğlenebiliriz. 130 bin mi? Zengin piç arabasına benzedi birazcık ama neyse. Bazı şeyleri stok bırakmam gerekiyor. Ama Aston Martin'i A'da bırakacak halimiz yok. Aston Martin sonuçta. Hadi inşallah. Hadi inşallah. Yani S2'de gene mantıklı olabilir. Ama A yaparsam şimdi Baturaylar hep stok A'larla geliyor. O yüzden Baturay falan stok A'la geldiği zaman çok rahat kazanıyoruz. O yüzden istemiyorum. 434 yapan var burada da. Ben birazcık daha hızlanmaya vereyim. Diğerlerinin önüne geçip sonra üstlerine kırabiliriz çünkü böylelikle. <laughs> Ya nasıl 135 bin daha verebilirim ya? Allah'ım delireceğim, çok pahalı her şey. Woo! Red Bull. Woo! Kızlar. Woo! Pilot kim tanımıyorum. Biz Audi TTS'imizi Red Bull arabası yapalım. Red Bull çünkü üstümüzde, kalbimizde. Aynen öyle. Sanki Beşiktaş'tan bahsediyorum. <laughs> Evet, herhangi bir kızı söylemeyecektim. Sadece Beşiktaş kalbimde. Aa, Dodge Charger'ımı ben modifiye etmemişim ya. Bence Dodge Charger'ı kesin modifiye etmemiz gerekiyor. Artık burada ağlamasınlar yani. Challenger'mış pardon. Charger eskisiydi. Dodge Challenger'ımın rengini bile değiştirmek istemiyorum açıkçası. O kadar seksi bir araba ki. Ama S2 yapmaya da biliriz bunu. Ama bir sürü de esprim var. Bir dakika, en popüler ne yapmışlar? En popülerleri yok. Bayağı yavaşsa S2 yapmayayım yani. Bunu S2 yapmanın hiçbir manası yok. Tamam, bunu yapalım. 863'lük bir tane S1 Aynen Camaro. Dodge Challenger. Dodge Challenger'ımız olsun. Aslında aklımda ikinci el pazarından bir araba alıp onu da modifiye etmek vardı da onu başka bir videolara saklarız. Hatta videonun başlığını bile buldum. Forza Horizon 5 ikinci el pazarına girdim. Yani şunu bir izleyebilir miyim? Bir izlemek mümkün mü? Bir arabamın tasarımını görebilir miyim? Allah'ım çok yakışıklı bir araba bu ya. Harbiden jantlarını bok gibi yapmış modifiye eden ama neyse. Tamam, hala sevdiğim gibi duruyor. Siyah çok kötü bir siyah değil. Yanında da Lucifer var. Bu araba ön kaldırıyormuş. Instagram'dan deli gibi bana bu arabayı atıp duruyorsunuz. Teşekkür ederim. Hangi modifiye seçeneği ön kaldırıyor bilmiyorum. Benimki kaldırmıyor çünkü. Modifiyenin yorum yapımcısının adını yazarsanız modifiye edip ön kaldırabilirim. Baturaylar nedense çok, Mamile Baturay'ın çok hoşuna gidiyor bu. <laughs> Ben ön kaldırdığım zaman mutlu oluyorlar nedense. Ben de bilmiyorum. Oo, Diablo'yu kesin modifiye etmemiz lazım. Dış görüntüden ziyade ilk önce X yok lan. Peki ya baya baya kötüymüş bu. <laughs> Yani Baya baya kötü bir arabaymış. Hayal kırıklığına uğradım. En fazla 412 yapanlar var. Onlar da S2 klasmanı. S2'de 412 yapan... Tamam, 412 tabii ki de mükemmel bir hız ama yani tokat manyağı yaparlar beni. <laughs> S1'de 412 yapan varmış. Bunu alacağım. S2'lerle aynı hız yapan S1. Tokatlarız herkese. Tasarım olarak standardın üstünde sadece SL yazıyor. Bence yeterli. Böyle saçma bir fotoğraf. Evet. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Daha fazla Forza için mutlaka like atın. Şu çark muhabbetini de yorumlarda mutlaka yazın bana. Çarkları biriktirip videoda mı açayım yoksa kayıt dışı ben açayım mı gelişeyim mi? Siz bana söyleyin, ona göre hareket ederiz. Hepinizi çok seviyorum. Abone değilseniz abone olup zil butonuna basarak bildirimleri açıp yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın.